Hocam 9 harika.
Birazcık daha yukarıda olmaz mı? Şeyi nasıl böyle ağırlığı?
Silikon.
Burası bana çok iyi geliyor.
Ama bu halde.
Aa, halimde ne var? Gayet enerjik, kuvvetli.
Daha spor, böyle bej ceket, koton ceket, hafif buruşuk oluyor filan onlar.
Gabardin pantolon filan.
Tabii daha sert havası.
Evet, yani adam hala iş adamı ve para kazanıyor ama mesela öbürü gibi değil. Bu adam mesela öyle toplantılara falan gitmiyor yani. Bu tarafına böyle bir kıvrımşı bir şey, o renkten bir şey yapacak.